Sıla. Sıla. Bahar. Ne işin var senin burada?
Ateşine bakıyordum da. Daha iyi misin?
İyiyim.
Sabaha kadar sayıkladın da.
Sen de bütün gece benim yanımda mı bekledin? Gel. Gel buraya. Sağ ol.
Kuzey?
Hastaydı da ben...
Bütün gece benim başımda bekledi. Sağ olsun.
Ay üşüttün mü sen yoksa? Ha? Ay gel bir ateşine bakayım senin ablam. Ha yok, ateşin yok.
İyiyim abla, iyiyim. Annem nerede?
Annem Melodi'nin cenazesine gitti.
Allah kahretsin. Beni niye uyandırmadı?
Ay ya işte.
Ah.
Şş, kız. Anlat bakalım ne oldu dün gece? Öpüştünüz mü? Kız yoksa daha fazlası mı oldu?
Ya anne saçmalama ya.
Bana bak. Sabaha kadar adamın odasındaydın. Hiçbir şey olmadı mı yani?
Ya anne hasta gibiydi. Ateşi çıktı, ben de sabaha kadar başında bekledim.
Öyle oğlanın başını bekledin. Ya için kıpır kıpır olmasa hiçbirinin başında beklenir mi bütün gece?
Anne yok öyle bir şey.
Sen onu benim külahıma anlat.
Ya anne adam o kadar bize iyilik yaptı. Ablamın yaptıklarına rağmen bize tek kelime laf etmedi. Kovmadı bizi evden. Ben de hani altta kalmak istemedim.
Hı, tabii tabii. Kesin öyledir. Bana bak. Sen kesin onu beğeniyorsun. Ben anlarım. Bak ama.
O da sana karşı boş değil ha.
Yok öyle bir şey anne, saçmalama.
E demin elini tutuyordu. Ya kendi gözüme mi inanacağım yoksa sana mı inanacağım?
Sıla dedi bana. Sabah gözünü açtı, ablam sandı beni.
Sıla mı dedi?
Evet. Kuzey onu seviyor, anladın mı? Bu yüzden sevmiyorum onu. Kapat artık bu konuyu ya, konuşmak istemiyorum. Evet, o dünyanın en iyi insanı. Ama benim için sadece bir abi.
Allah. Ay yine ne istiyor bu ya? Alo Alper, ne var? Ne? Ne diyorsun? Nasıl hatırladı? Nasıl Sıla'nın hafızası yerine geldi? E sen sakinleştiricileri veriyordun. Bana bak. Daya sakinleştiriciyi. Ben bir yolunu düşüneceğim. Ya tamam uzatma. Geleceğim. Aa.
Cavidan abla?
Ayşe, ay. Ya bu akraba arayı uzatma diyor da.
Aa, iyi. Tamam sen bir ara zaten gider gelirsin. Bahar nerede? Butikten birkaç şey alınacaktı.
E demin buralardaydı.
Ha. Aa. Ay sen nereye ayol?
Akrabaya.
Ha. Ay tövbe tövbe. Ay Bahar. Ay nerede bu Bahar ya?
Sen kesin onu beğeniyorsun. Ben anlarım. Bak ama. Şş, o da sana karşı boş değil ha.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Hah, Bahar, ben de seni arıyordum.
Bir şey mi oldu abla?
Ay butikte eşyalar hazırlanmış. Bir alıp geliversen diyorum.
Olur abla, tamam, hemen gider gelirim ben.
Bahar, dün gece ne oldu?
Nasıl yani?
Kuzey'le sabahlamışsınız ya.
Şey, yani ne olacak abla? Hasta gibiydi, ben de başında bekledim işte. Hani öyle senin düşündüğün gibi bir şey yok, yemin ederim.
Ay yok kız. Ay ben öyle bir şey düşünmedim. Ay ilahi Bahar ya. <laughs> Nereden geliyor aklına? Kız Kuzey kim sen kim? Ay olmaz öyle şey. İki dünya bir araya gelse var ya. Kuzey'le. <laughs> Ay ilahi. Ay sanki senin de öyle bir şey düşündüğün var da. Ay bir laf vardır biliyor musun? Yük dengini bulmaz da kalkmazmış. Yani davul bile dengi dengine.
Ya.
Kuzey kim sen kim? Ay Kuzey'in ailesine bir bak. Ay bir de sen kendi ailene bir bak. Yani Kuzey nerede yetişti? Ay sen nerede yetiştin? Ay yanlış anlamıyorsun değil mi sen dediklerimi?
Yok, yok abla.
Yani demem o ki herkes kendi kültürüne, kendi ailesine uygun biriyle mutlu olacak. Yani dengine olmayana da öyle bakmayacaksın. Yoksa böyle benim gibi kalırsın.
Herkes kendi kalemine uygun biriyle yuva kuracak. Öyle.
Çok haklısın abla. Ben senin kıyafetlerini alıp geleyim.
Tamam.
Umut çiçeği dayanıklıdır. Her şeye dayanırlar. Yaşamaktan değildir onun inadı. Kendisine bakan solmasın diye açar.
Bahar. Hayırdır? Nereye?
Hülya abla elbise siparişi vermiş de ben butiğe onu almaya gidiyorum.
İstersen bırakayım seni.
Yok sen zahmet etme, ben giderim.
Ben ablamın yaptığı alışverişleri iyi bilirim. Taşıması biraz zor olur. Şimdiden uyarayım.
Olsun, ben hallederim. Teşekkür ederim.
İyi, hallederim diyorsan.
Kuzey.
Evet.
İşin yoksa birlikte gidelim mi?
Anladın tabii taşıyamayacağını. Niye atla hadi. Atla götüreyim seni.
Kilitli bu. Kuzey! Ben niye Kuzey dedim ki şimdi?
Hala ne yapacaksın Sıla'ya söylesene.
Sen benim bu kaynanamı hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Kadın az çekmedi elinden.
Kadın benim elimden. Ya benim adam hapse düşünce adım attırmıyordu dışarı bana.
Kasap Hüsnü'yle fingirdeşmelerini duyduğundan olmasın.
Kes sesini. Bana bak. Şimdi seni burada bırakır giderim. Duydun mu?
Tamam hala hemen celallenme.
Sırrının hafızası yerine gelsin. Gitsin bulsun Kuzey'i. Sen de böyle kal burada. Bana ne? Benim için hava hoş.
Üf, hala hadi bırak lagalugayu. Ne yapacaksın Sıla'yı sen onu söyle.
Neyse ben bu kadına bir ilaç veriyordum. İçer içmez küt gidiyordu. İçerken içerken de bunda hiç hafıza falan kalmadı. Geçmişi falan hatırlamaz oldu.
Sahi mi?
Sahi ya.
Sen merak etme. Ben Nurettin'den alırım ilacı. Sıla'ya içirirsin. Artık o da hafıza falan hiçbir şey kalmaz. Ömür billah hatırlamaz hiçbir şey.
Sen de duyuyor musun? Böyle bir tıkırtı geliyor sanki.
Yo, duymuyorum.
Ben şuna bir bakayım.
Ah ah kader işte. Kimi zengin kocayı buluyor, sefayı sürüyor. Kimi de bizim gibi otobüs bekliyor.
Vallahi bulmuş zengin adamı, gününü gün ediyor.
Yalnız adam çok yakışıklı.
Dosya kutusu sağa sola çarpıyor da hallettim. Tak şu kemerini. Bıt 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 ötmesin yolda. Elini al.
Bir şey mi oldu?
Yo. Hadi gidelim.
Üzerime kilitlemiş kapıyı ya. Aç şu kapıyı, aç! Aç! Alper! Alper aç kapıyı! Alper aç kapıyı Alper ne olur! Alper aç kapıyı ne olursun Alper! Of! Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Pencerelerde de demir var.
Oğlum hiç sesi soluğu çıkmıyor. Git sen şuna bir bak. Sen şuna bir bak diyorum sana.
Kilitledim diyorum, rahat ol. Hem sakinleştirici verdim. Seni ilaçlar gelene kadar uyurum, merak etme.
İyi düşünmüşsün.
Çıkmışken senin şu ders kitaplarını da alalım ha?
Olur.
Bendekiler de duruyor. Onları da vereceğim sana.
Ay çok sevinirim.
Vay be Bahar. Avukat olacaksın ha?
Ne oldu?
Sen çok iyi bir insansın.
Nereden çıktı şimdi o?
Sen her şeye rağmen sahip çıktın bize. Ablamın yaptıklarına rağmen.
Ulan ben öyle birini tanımıyorum.
Tamam. Tamam yok bir şey geçecek. Tamam. Lütfen sakin ol lütfen.
Nefes alamıyorum.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul.
Kuzey.
Butik de bayağı uzaktaymış ya. Buraları ilk defa görüyorum.
Evet. Ben de geçen Sıla ile beraber Alper'in evine gittim.
Anlamadım.
Geçenlerde burada bir yere gelmiştim de onu hatırladım şimdi.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem.
Kuzey! Dikkat et.
Tamam. Tamam.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Neyim bir şeyim yok. Kusura bakma. Korkuttum seni de.
Abla? Kuzey ablam bu. Gerçekten o.
Ya senin yüzünden!
Dokunma dedim.
Kuzey.
Sıla. Karıcığım. Bak sana simit aldım.
Kuzey. O kurtardı beni.
Ne diyorsun sen?
Biri bana vuruyordu hatırlıyorum. O kurtardı beni. Bir şeyler hatırlıyorum artık ben.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Dün gözlerini gördüm onun. Hatırlıyorum. Hatırlıyorum o gözleri.
Tamam, sakin ol.
Sen Kuzey kötü dedin bana. Peşimizde dedin. Ama o kurtardı beni. Yalan mı söylüyorsun sen bana ha?
Sıla!
Artık her şeyi hatırlıyorum ben.
Özür dilerim. Özür dilerim. Kendine gel diye yaptım. Kendine gelmen için yaptım. Ama her şeyi anlatacağım sana. Özür dilerim. Sen sakin ol.
Uf, Allah'ım ne oluyor bana ya?
Sıla.
Umut çiçeği dayanıklıdır. Her şeye dayanırlar. Begonyalar gibi nazlı değillerdir öyle. Susuzluğa, kızgın güneşe, kışın soğuğuna bile dayanırlar. Çetindir. Yine açar çiçeklerini.
İnatçı desene.
Yaşamaktan değildir onun inadı. Kendisine bakan solmasın diye açar.
Kuzey. Of.
Sıla. Sıla. Canım iyi misin?
Hatırlıyorum. Bu çiçekten ekmiştim ben. Kuzey de vardı.
Sen sevmezsin ki bu çiçekleri.
Ne yapıyorsun sen ya? Yazık, ne yapıyorsun?
Karıcığım. Bak Kuzey sana çok kötülük etti. Onu unut. Bana güven. Seni kaçırmaya kalktı. Bizi ayırmaya çalıştı. Daha ötesi var mı?
Kaçırmaya mı kalktı?
Evet. Hem de evlendiğimiz gün. Babanın düşmanı o.
Nasıl yani?
Doktor hafızan yerine gelene kadar zihin karışıklıkları yaşayabilirsin dedi, değil mi?
Yani şimdi ben yanlış hatırlıyorum, öyle mi? Kuzey babamın düşmanı.
Evet. Babandan intikam almak için seni kaçırdı. Öldürecekti seni.
Tamam o zaman. Babam nerede, ona gidelim. Ben onunla konuşmak istiyorum.
Baban hapiste ya Sıla. Onu da hatırlamıyorsun.
Ya annem? O nerede?
Gülüm, sen hazırlan. Bir duş al, olur mu?
Niye?
Annen gelir belki. Hem kendini kötü hissedersen hastaneye gideriz. Bu ilaçları da al.
İyi de az önce içeride içtim ya zaten.
Bunlar başka ilaçlar hayatım.
Peki.
Geç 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 geç.
Gel şöyle. Bana bak. Beni görmesin. İyice kilitledin mi kapıyı?
Zaten banyoya girdi, daha çıkmaz mı? Hala, bizim para işi ne oldu? 2 milyonu cukkaladın. Bize sırrını koklatmıyorsun.
Ya sen ne kadar para göz çıktın ya. Tamam vereceğim dedim bankada işte.
Vallahi bak bozuşuruz. Zaten elini pisliğe de bulaştırmıyorsun.
Nasıl bulaştırmıyorum? İşte gel dedin geldik. Sıla'yı da aldın. Daha ne istiyorsun?
Hala bu parada benim de payım var.
Ya tamam vereceğiz dedik. Allah Allah. Sen telefonda zır zır zırlıyordun. Ne oldu bu kıza?
Yavaş yavaş hatırlıyor. Bir ikidir Kuzey diye sayıkladı. Yakında her şeyi hatırlar bu.
Hallederiz merak etme. Bu bankadaki para var ya, onun için kullanacağım.
Nasıl yani, anlamadım.
Birazdan anlarsın.
Hatırla hadi. Hadi, hadi lütfen. Olmuyor, olmuyor. Hiçbir şey hatırlayamıyorum. Filizlen burada. Sonra dikeceğim seni. Umut ol umut çiçeği. Belki o zaman sana bakınca hatırlayacağım seni.